Merhabalar sevgili Burç TV takipçileri. Siz sevgili yay burçları için Şubat ayı kahve falımı kapattım. Bakalım sevgili iyimser, iyi yürekli yay burçlarının eğlenceli bir o kadar da kahve fallarında neler çıkacak.
Şöyle hep birlikte bir bakalım neler var yay burçlarının falında. Şimdi şöyle bir karamsarlık çıkmış. Bir şeyi böyle ufak bir karamsarlık yapmışsınız ama sanki bir insanın da gözü sizin üzerinizde belki o yüzden. Siz bir şeyin üstünü örtmüşsünüz sanki. Böyle hani çok eğlenceli gözüküyorsunuz, çok neşeli gözüküyorsunuz ama aslında içinizde karanlık bir yüzünüz daha var. Böyle hani içinize dert ettiğiniz biri, içinize dert ettiğiniz bir olay, geçmişte yaşanan bir şey, belki de şu anda gündeminizde olan bir şey var ama o kadar iyi kamufle ediyorsunuz ki böyle örtmüşsünüz üstünü tertemiz, dümdüz böyle hani dışarıya böyle çok neşeli, çok hareketli, çok keyifli gözüküyorsunuz ama içinizde kimsenin bilmediği bir yaranız var belki de. Bu yarayı çok iyi kamufle ediyorsunuz. Böyle bir şey çıkmış. Bu ay böyle bir şey için çok mücadele edeceksiniz. Ya bir ilişki için ya bir iş. Mesela iş yerinde çalışan bir yay burcuysanız işte o işte kalabilmek için, o işte daha iyi bir konuma gelebilmek için ya da daha iyi bir para kazanabilmek için iş hayatınızda böyle savaşacaksınız sanki bir şey için. Böyle mücadele ettiğiniz bir ay çıkmış ya da böyle ilişkiler anlamında bir arkadaş ortamında bir olaylar falan yaşanırsa siz böyle kendinizi ifade etmek için ya da böyle o arkadaşlarınızla olan sorunları çözebilmek için böyle mücadele edeceksiniz ama eğer ki ilişkisi olan ve ilişkilerinde sorun olan bir yay burcuysanız hani o zaman da şey gibi böyle hani bunu siz hayatınızda kendinize göre yorumlayın. Belki de böyle o ilişkiyi kurtarmak için çabaladığınız bir ay olacak. Fazlasıyla çabalayacaksınız, böyle fazlasıyla kurtarmaya çalışacaksınız. Böyle çabalayan bir durumunuz var bir olaya karşı, bir şeye karşı. Bir de şöyle etrafınızda bir insan var böyle ama yerle bir olacak. Yani böyle bir insanın sizin gözünüzdeki değeri düşebilir yani. Bu ay içerisinde böyle bir insana çok değer verdiniz. Diyelim ki böyle onu çok daha iyi düşünüyorsunuz. Çok daha başka yerlerde sizin için ama sanki bu ay böyle bir anda yerle bir olacak onun bu sizin gözünüzdeki değeri. Onu böyle farklı algılarken bakın siz buradasınız. Bir anda böyle o kişi yere düşmüş. Hani böyle ya çok sevdiğiniz bir insandan vazgeçebilirsiniz ya da böyle çok değer verdiğiniz bir insanın aslında böyle bir hatasını görüp artık o değeri vermeyebilirsiniz. Böyle bir düşüş yaşayacak karşınızda bir insan. Karınca çıkmış, emek var burada yine. Yani bir şey için gerçekten bu ay çok çabaladığınız bir ay olacak. Ya ilişkiyi düzeltmek için, ilişkinizi, ya arkadaş ortamında yaşanan bir şeyi düzeltmek için ya da böyle iş hayatınızda gerçekten yükselmek için bu ay böyle çabalayacaksınız. Karınca gibi çalışacaksınız bu ay. Bu ayın belki sizin için gündemi bu. En çok bu çıkmış.
Burada böyle bir nasıl diyeyim? Yine böyle bir maske gibi, iki gözü gözüken bir maske gibi bir şey çıkmış. Yani burada aslında siz bir şey maskeliyorsunuz, örtüyorsunuz. Yani bir sorununuz varsa, gerçekten böyle içinize attığınız bir sorunuz varsa, sizi dert ettiğiniz, ama öyle güzel maske takacaksınız ki bu ay. Dışarıya böyle şen, şakrak, eğlenceli. Zaten yay burçları böyle eğlenmeyi çok sever. Çok eğlenip güzel gözükeceksiniz. Her şey okey, mükemmel gibi gözükecek karşı taraftan ama hani içinizdeki acıyı bir tek siz biliyor olacaksınız. Bir şeyi kapatma, kamufle etme ya da bir olayı örtme durumu çıkmış bu ay sizde. Yani ya yaşadığınız bir olayı örteceksiniz, ya bir şeyi gizleyeceksiniz, ya gerçek içinizdeki yaşadığınız acıyı, yarayı ya da herhangi bir şeyi örteceksiniz ama bir kamufle etme durumu çıkmış. Bazen insanlar herkese de söylemek istemez, yarasını göstermek istemez. Belki de böyle bir şey sadece. Şimdi şöyle bir bakalım. Şurada bir insan var. Böyle sırtında da kocaman bir yükü, kocaman bir sorumluluğu var. Yani bu muhtemelen sizsiniz. Böyle büyük bir sorumluluk altına gireceksiniz. Yani bu ay ya bir mesela bu sorumluluklar bazen olumludur. Hani olumsuz düşünmemek lazım. Bazen boyunuzdan büyük. Bakın burada bir insan var. Büyük ama boyundan büyük bir yükü sırtına almış ve ilerlemeye çalışıyor. Biraz zorlanıyor gibi. Bu tabii kötü manada olmayabilir her zaman. Şöyle düşünün. Sizin yapabileceğinizden, sizin kapasitenizden, şu andaki bilgilerinizden, eğitim durumunuzdan vesaire daha çok kapasiteli bir iş yüklenip sırtlanıp gidebilirsiniz. Aslında bu sonra ne olur? Size yeni bir iş öğretir, zorluklara karşı mücadeleyi öğretir ve sonra bir şekilde o bize küçülür ve öğreniriz o işi. Büyük sorumluluklar almak bazen iyidir. İlk zamanlar sizi zorlar ama sonra size bu iyi gelir. Bir şey olması gerekenden çok daha fazla sırtlanacaksınız. Bazen ilişkiler anlamında, iki ilişkide nedir? Dengededir her şey. Arkadaşlıkta da, aile ortamında da <clears throat> ya da işte partnerinizle orta bir şekilde karar alınır ve sorumluluklar iki tarafa da eşit belki de dağılır ama sizde bu durum biraz farklı olacak. Hani böyle siz sanki herhangi bir olayın daha çok sorumluluğunu alacaksınız. İşte ikili ilişkilerde karşı tarafın da biraz sorumluluğunu alacaksınız. Mesela karı koca ilişkinizde çocukları, evi, maddiyatı, belki birçok şeyi daha çok sırtlanacaksınız. İşte aile ortamında da öyledir. Ailenizdeki bireylerden çok daha fazla sorumluluk alacaksınız. Bu ay böyle biraz dediğim gibi bu ayın konusu galiba sizin için biraz emek, biraz şey. Ama yay burçlarını şöyle ben astrolojide bildiğim için söyleyeyim. Yani Bütün burçlar için olumsuz bir şey konuşulabilir ama inanın <clears throat> yay burçları için olumsuz hiçbir şey konuşulamıyor. Çok enteresansınız. Yani böyle inanılmaz iyimser, inanılmaz keyiflisiniz. İnanılmaz zaten sıkıntınız, derdiniz varsa belli etmezsiniz. İçinizde çözmeye çalışırsınız. Sadece tek bir şey belki söylenir ama böyle aniden bazen parlayabiliyorsunuz. Her insan olduğu gibi tabii. Çok da çabuk geçiyor ama onun haricinde iyimserlik yönünden gerçekten hani en iyimser insan diyebiliriz sizler için. Mesela yengeç burçları, balık burçları da duygusaldır, iyimserdir falan filan ama hani en derlerse yay burcu diyebilirim. Yay burçlarının inanılmaz güzel bir kalbi var. Büyük ihtimalle siz sorumlulukları alacaksınız ve bir şekilde yola devam edeceksiniz. Biraz bu konuda zorlanacaksınız ama sonrasında kendinizi daha güçlü hissedeceksiniz. İyi ki almışım, iyi ki sorumlulukları kaldırmışım, İyi ki sonradan buralara gelmişim dediğiniz bir durum yaşanacak. Bu size iyi gelecek, güçlendirecek sizi. Çünkü hani dediğim gibi bir şeye hani böyle denize atarız kendimizi, yüzmeyi bilmiyoruzdur, çabalarız ama bakarız ki yüzüp çıkmışız olaylardan. Bazen hayat bizi zorluklara sürüklediğinde çırpınmak güçlendiriyor bizi. Gerçekten o hareket anında kaslanıyoruz. Bence güçleniyoruz. Bu hani duygusal anlamda, maddi anlamda, işte mantalite olarak her türlü düşünün. Yani bir şey için çok çaba harcadığımızda o konuda kaslarımız genişliyor. Yani zihnimiz, göreceliğimiz, bakış açımız, o konu hakkındaki bilgimiz bir şekilde o olay hakkında güçleniyoruz ve bu hayat size aldığınız sorumluluklarla bu aydan itibaren daha çok güçlendirdiği bir ay olacak bence. Güzel olacak. Siz fazlasıyla hepsini üstleneceksiniz, çabalayacaksınız. Bence genel olarak bu ayın sizdeki gündemi bu olacak. O yüzden de belki sorumluluklarınızla boğuşurken işte maskeleyeceksiniz. Zor bile gelse zor olmadığını düşüneceksiniz. Ancak böyle etrafınızda bakın iki kişi böyle sanki dudak dudağa verecek, öpüşecekmiş gibi çıkmış. Böyle ikili ilişkilerinizde bu ay keyifli bir ortam yaşanacak. Böyle yay burçları, hani bu siz yukarıda olduğunuzu düşünelim. Burada biri var karşınızda. O kişi sizin böyle bu ay ilişkisi olan yay burçlarında ilişkinizdeki kişi sizi yükseltecek. Böyle çok daha iyi bir moda getirecek. Bu sizin moralinizi yükseltecek. Hani şımartabilir, güzel iltifatlar edebilir, hediyeler alabilir, size sürprizler yapabilir. Sanki böyle hani bulduğu şöyle bir tatravalli de düşünün. İki kişi sevgili olduklarını düşün ya da partneri. Ama siz daha yukarıdasınız. Bu ay o sizi şımartacak yaptıklarıyla böyle. Tatravalli'nin hani yüksek tarafındasınız gibi. Size iyi gelecek bu ay ilişki. İlişki anlamında çok temiz, güzel çıkmış. Bir de tabağımıza bakalım. Tabağımızda neler çıkmış? Şöyle bir bakalım.
Bu ay sizi biraz daha hareketli bir ay bekliyor sanki. Bu ay artık biraz daha kalabalığın içine giriyorsunuz. Biraz daha böyle sanki şeyi özlemişsiniz. Siz zaten böyle yerinizde duramayan, bir de en çok gezmeyi seven, hani böyle şey deseler, dünyayı kim kim keşfetti? Herhalde yay burçlarından biri keşfetmiştir. Yay burçları zaten kalkıp dolaşmadıkça, gezmedikçe dünyada keşfedilmezdi. Kimse diğer kıtayı bilemezdi gibi bir şey diyebiliriz astrolojide. Çünkü inanılmaz gezmeyi seviyorsunuz. İnanılmaz insanlarla bir arada. Hep yeni birini tanıyayım, hep yeni biriyle konuşayım, sohbet edeyim, yeni ortamlarda bulunayım diyen insanlarsınız. Ve bu ay hani böyle içiniz biraz sıkıldıysa kendinizi dışarıya vuracaksınız. Size de iyi gelecek çünkü sizin doğanızda gezmek var. Sizin doğanızda insanlarla eğlenmek, bir arada olmak var. Yeni kişileri tanımak var. Bir hareketli bir ay geçecek sizin için. Bu size iyi gelecek. Bakalım. Şurada oturan bir insan var ve böyle kalkmaya çalışıyor gibi. Eğer ki bir rahatsızlığınız varsa, hani böyle bir sizi böyle bir dönem aşağıya çekmiş bedensel bir rahatsızlığınız varsa, bir hastalığınız, sanki böyle tutunup bir yere kalkma zamanı, biraz böyle kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Güzel sonuçlar alabilirsiniz. Temiz haberler alabilirsiniz sağlığınızla ilgili. Umarım güzel sonuçlar da alırsınız. Ve bence bu ay güzel uzun bir yolun kararını alabilirsiniz. Ya uzun bir yolculuğa çıkma kararı, ya bir tatil kararı, ya da uzun bir vadeli bir olayın, hayatınızla ilgili herhangi bir akışın kararlarını alma ayı olabilir sizin için. Hani böyle bir hayal ve gelecekle ilgili planlar yapma ayı olabilir. Güzel planlar da yapabilirsiniz geleceğe dair. Güzel çıkmış falımız. Siz zaten iyimsersiniz. Sizin için de hani iyimser ve güzel bakmak dünyaya en güzel şey. Umarım hayatınızda istediğiniz her şey o kalbinizdeki kadar temiz, güzel, her şey karşınıza çıkar. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.